Hepinize merhaba arkadaşlar. Yüksel birlikte altı sıçratan indie korku oyununda sizlerle birlikteyim. Genellikle grafikleri kötü olan oyunlar daha korkunç oluyor. O zaman çok uzatmadan başlayalım bence. Play diyelim. bin üç yüz otuz altı Mayıs'mış. Ha, üç hafta önce Shorten lanetlenmiş. Ha, hayvanlar ölmüş, ekinler kurumuş. Sonra çığlıklar ve değişik sesler geliyormuş yerin altından. Ee, biz de el mi atacağız oyuna? Aşağı indirilen din adamları göndermişler. Olaya el atmak için din adamları göndermişler. Ee, sonra haber alınamamış mı? Yani Lord da diyor ki, Lord da demiş ki yani durun lan, durun demiş. Aşağı gönderilen din adamları gelmemiş ve sesler devam etmiş diyor. Ve biz de enayi gibi aşağı mı ineceğiz? Öyle bir bokluk olmasın bence. Geç abi geç. Biz de enayi gibi aşağı ineceğiz herhalde. Aynen. Oğlum biz niye aşağı iniyoruz ya? Bana itaat edin lan. İtaat edin bana. Bak sırf sizin için aşağı iniyorum. Sizin ben... Bak sırf sizin için aşağı iniyorum ha. Buna bizi neye bağlamışlar lan hala? Sizin ben korkak götünüzü sikeyim ben ya. Kaç kişisiniz oğlum? O şeytan sizden daha çok korkar amına koyayım. Oo, karanlığın içine gidiyoruz abi. Ee, ha, E'ye basarak gaz lambasını mı açıyoruz? Oh, tamam. Allah'tan karanlıktan gitmiyoruz ha. Yoksa altımıza sıçardık. Ya abi ya. Yerin altına gidiyoruz da. Daha ne kadar yerin altına iniyoruz amına koyayım. Yerin dibine mi iniyoruz lan biz? Aha geldik. Çok karanlık lan. Oğlum biz niye buraya geldik amına koyayım? Yerin altından ses geliyorsa bize ne amına koyayım? Ananı sikeyim. Arkamdan sesler mi geliyor lan? Sağdan gideceğim abi. Sağ en iyisidir. Sağ uğurludur abi. Hep sağdan gidin. Sağdan gideceğim abi. Oğlum sanki arkamda birisi varmış gibi hissediyorum ha. Çok karanlık oyun bir de. Amına koyayım, şeytan mı yaşıyor burada ne? Aha. Aş aşağı gidelim ya bence en iyisi. Yerin dibine gittik abi. Yerin dib dibine giriyoruz. Bu ne var? Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Oğlum dur lan. Burada kanlar var ha. Birisini asmışlar burada. Adam asmaca mı oynadınız lan siz burada? Çok karanlık ha. Hiçbir şey de gözükmüyor ki.
Nereden gideceğim abi ben? Ha burada kapı varmış lan. Kapıyı tıklıyoruz amına koyayım. Sanki sanki şeytana misafir, yani shift'e basarak eğiliyormuşuz tamam. Tamam. Oğlum bir anda bir şey gelecek ama arkamdan da bir şey gelecek gibi hissediyorum. Altımıza sıçacağız biz. Şu an o üç tane kapı var lan. Hangisine gitsem? Burası kanlı. Buradan gidelim o zaman. Oo. Burada işemeli sıçmalı hain yaşanmış. Adamı sikmişler burada amına. Ne yaptınız lan biz burada? Ananı sik. Sen kimsin lan? Amına koyayım. Orada kim vardı lan öyle? Cin miydi? Cin, cin miydi artık? Burada ne var? Aha, insanlara benzeyen yaratıklar. Buna mumya mı oldunuz lan biz burada? Galiba biz din, dinleri, din adamları gönderdik ya. Gönderdik ya, onlar artık toprak olmuş amına koyayım. Burayı aç bakalım. Kapıyı tıklayarak gidiyoruz bu arada. Sanki misafire gelmişiz sanki amına koyayım. İyice yerin dibine giriyoruz abi. İn in bitmiyor amına koyayım. Nereye geldik lan biz? Oğlum yavaş yavaş gidiyorum da. Ağzımıza arkamda sanki sesler geliyor ama çaktırmıyorum. Çok da karanlık zaten. Tam böyle cam sikelik duruyor amına. Burada bir kapı var. Aç bakalım. Tıkla tıkla. En iyisi tıklamak ya. Şu önüme, aa yukarı çıkıyoruz. Niye aşağı indik de niye yukarı çıkıyoruz amına? Lan ses geliyor ama arkamdan. Hadi bakalım. Bir anda jump scare vermesi iyidir. Oo, nereye geldik lan biz? Sağdan abi, sağ. Sağ uğurluk getir. O yüzden sağdan gideceğiz. Oğlum arkamdan birisi gelmesi iyidir ha. İleriden gidelim ya. Yok lan burası değilmiş. Bir, bir sefer tutmadı. Tam burası kapalı zaten. Aşağı ineceğiz. Anasını avradını ya. Hep aşağı iniyoruz ama. Ananı sikeyim, bu ne? Şeytanın deliğine geldik. Gidelim bakalım. Shift diyoruz.
Oğlum arkamdan bir şey gelmesin ha. Şu elimdeki el fenerini ağzına sokarım. Bu ne lan? Nereye geldik? Çıkacaksan çık lan. Daha çok gerildim amına koyayım. Çıkacaksan çık yani. Şeytanın deliği amına. Burada yılan mı yaşar lan? Oğlum bir anda jump scare. Aha. Aha ışık var. Özgürlük. O ne lan? Ananı sikeyim. Sizin yapacağınız oyunun